Şimdi yazı tipi ile birlikte biraz da paragraf kısmını inceleyelim. Paragraf kısmında bakın ilk önce sağa sola yaslama özelliklerine bakalım. Şu anda yazımız seçtiğimizde bakın üzerine tıkladığımızda da görünüyor zaten. Bakın daha önce bunu yine dikkatinizi çekmiş olabilir. Bir metinde şekilsel olarak olan özelliklerin tamamını Word bize diyor ki ben arayüzüme baktığında bu şekilde ne varsa, bu metinde ne tür şekilsel özellikler varsa buradan bakabilirsin. Yani ne demek istiyorum? Yani bir metin üzerine tıkladığımda bakın ne diyor? Şurada italik kutusu, italik seçeneği kutu içerisine alınmış. Yani ben italik olarak yazıldım. Bakın bunu tıkladığımda italiği kalktığı için buradaki mavi kutu da kalkıyor. Bakın tekrar tıkladığımda bu mavi kutu tekrar geldi. Yani bu metinde italik özellik var demek. Yine nasıl sola yaslı. Bakın burada bizim metnimiz sola yaslı. Her iki yana yaslarsak bakın gördüğünüz gibi paragrafımızın her iki yana yasladı. Ortala dersek gördüğünüz gibi ortalıyor. Sağa yasla derseniz de bu şekilde sağa yaslayabiliyorsunuz. Yine burada sayfa satır aralıklarını değiştirebiliyoruz. Bakın 1,5, 2, 2,5 şeklinde. Biz bunu şu anda 1,5 olarak kullanmaya devam edelim. Kullanalım. Bu bizim paragrafımızın sola yaslama seçenekleri, satır aralıkları. Bununla beraber bu derste, bu videoda madde işaretlerini de inceleyeceğiz. Diyelim ki ben şu ilk 3, şunu tekrardan sola yaslayayım bu arada. Tamamını seçtikten sonra sola yasla diyorum. Bu arkadaşların ilk 3 tane kelimesini madde işaretine dönüştürmek istiyorum. Bakın şu şekilde şu özündeyi de siliyorum. Bunun üçünü madde işaretine dönüştürmek istiyorum. Bakın ilk önce alt alta Enter tuşuyla basıp alt alta satırlara dönüştürdüğüm kelimeleri seçiyorum. Daha sonra buradan madde işaretinden bunlardan herhangi birini, bakın şuradaki ok tuşuna basarak buradaki seçeneklerden herhangi birini seçebiliyorum. Diyelim ki ben bunu seçtim. Daha sonra bu arkadaşlar içerisinde diyelim ki bu programlamanın altına Enter'a tıkladıktan sonra Tab tuşuna basarak programlamanın altına C, Enter'a basayım, C Sharp gibi seçenekler de ekleyebiliyorum. Ne oluyor? Yani bu maddenin altında alt maddelerimiz de var demek istiyorum. Yani Tab tuşuna basarak bir maddenin altına alt maddeler ekleyebiliyorum. Ne yaptım? Yaptığım işlemi tekrar geri alarak bir daha göstereyim. Programlamaya geldim. Programlamanın altına bir iki tane programlama dili yazmak istiyorum. Bu programlama maddesinin altında alt maddeler şeklinde görünsün istiyorum bunları. İlk olarak Enter tuşuna bastıktan sonra bakın buradan isterseniz klavye tuşundan Tab tuşuna basabilirsiniz veyahut şuradan girintiyi arttır tuşuna bastığınızda da bu da yine aynı işlemi yapacak. Tıklıyorum. Bakın ne oldu? Hemen buraya bir alt maddeyi eklemiş oldu. Daha sonra az önce yaptığım gibi buraya eklemelerimi yaptım. Genel olarak bu şekilde bir takım daha özellikleri var fakat bu videoda bunlarla sınırlamış olayım.